Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk çorbası yapıyorum. Bir tane haşlanmış tavuk göğsü, yarım çay bardağı pirinç, bir diş sarımsak, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir buçuk yemek kaşığı un, bir tane soğan, bir tane havuç, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk litre tavuk suyu. Çorbanın yağını koyduktan sonra üzerine havuçları ekledim. Havuçları iyice kavurdum. Şimdi soğanını ekleyip kavuruyorum. Soğanını da iyice kavurdum. Şimdi üzerine bir buçuk yemek kaşığı unu ekliyorum. Biraz da unuyla kavuruyorum. Unuyla da iyice kavurdum. Un topak olmasın diye bir bardak soğuk su ilave ediyorum.
Üzerine bir buçuk litre tavuk suyunu ilave ediyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra pirincini ilave edeceğim. Çorbanın suyu kaynadı. Pirincini ilave ediyorum. Pirinç bir iki dakika piştikten sonra tavuğunu ilave edeceğim. Pirinç bir iki dakika pişti, yumuşadı. Şimdi didiklediğim tavuğu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzunu ilave ediyorum. Baharatlarını ilave ediyorum. bir iki dakika daha kaynattıktan sonra çorbanın altını kapatacağım. Pirinçli tavuk çorbası pişti, yemeğe hazır. Videoma beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere.